Yavrum, ben hikayeyi okuyorum.
Ne?
Sonra sen aklında kalanları bana anlatıyorsun, olur mu?
Tamam.
Çocuk ve Tatlı. Bir zamanlar tatlıyı çok seven bir çocuk varmış. Günün birinde fazla tatlı yemekten hasta olmuş.
Ne?
Ama Ardahan, dinle beni.
Ne? Dinliyorum seni.
Günün birinde fazla tatlı yemekten hasta olmuş. Ama yine de tatlıdan vazgeçemiyormuş. Baba oğlunu alarak o şehirde yaşayan bilgenin yanına gitmiş. Bilge'ye oğlunun durumunu anlatmış. Bilge onlara kırk gün sonra gelin demiş. Baba oğlunu almış evine dönmüş. Sabırsızlıkla bilgenin vereceği ilacı beklemeye başlamış. kırk gün dolunca baba oğluyla yeniden bilgenin yanına gitmiş. Artık bugün bir çare bulsak diye dua ediyormuş. Bilge küçük çocuğu yanına çağırmış. Demek sen tatlıyı çok seviyorsun, öyle mi demiş. Evet diye cevap vermiş çocuk. Bilge artık bugünden sonra az tatlı ye demiş. Gerçekten de çocuk o günden sonra tatlı yemeyi azaltmış. Bir süre sonra Bilge'nin yan, yanına gitmiş ve merakla sormuş babası. Oğlum tatlı yemeyi bıraktı. Madem sözünüzü bu kadar kolay dinleyecekti, neden kırk gün önce aynı şeyi söylemediniz? Bilge, siz geldiğiniz zaman ben de tatlıyı yiyordum. Kendim tatlı yerken çocuğa yeme diyemezdim. kırk gün içinde kendim tatlı yemeyi bıraktım. Bir insan başkasına vereceği öğüdü önce kendisi uygulamalı diye cevap vermiş. Adam Bilge'ye hayran kalarak evine geri dönmüş. Evet yavrum, ne anladın?
Elması nasıldı?
Tatlıyı çok seven.
Tatlıyı çok seven bir çocuk varmış.
Evet.
Bir gün tatlı yemekten hasta olmuş. Babası onu Bilge diye bir adama götürmüş.
Evet.
Adam ona kırk gün sonra gelin demiş.
Evet.
Sonra neydi?
kırk gün sonra Bilge ne yapmış?
kırk gün dolunca gelmişler.
Evet.
Oğlum tatlı yemeği bıraktı demiş.
Evet.
Sonra madem sözünüzü dinleyecekti, niye bunu kırk gün önce söylemediniz demiş.
Evet.
Ben siz geldiğinizde tatlı yiyordum demiş.
Evet.
Ben tatlı yerken çocuğa tatlı yeme diyemezdim demiş.
Evet. Çok güzel. Aferin oğlum sana.